Sendikaların ve sivil toplum örgütlerinin değerli temsilcileri, saygıdeğer basın emekçileri, genel kurulumuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri kırk altıncı dönem yönetim kurulum ve şahsım adına sevgi, saygı ve dostlukla selamlıyorum. Saygıdeğer dostlar, sevgili meslektaşlar. Geride bıraktığımız iki yıl aşkın sürede ülkemizde ve dünyada hepimizin hayatlarını yakından etkileyen çok önemli gelişmeler ve dönüşümler yaşandı. Bunlardan en önemlilerinden biri iki yıldır dünyayı ve ülkemizi kasıp kavuran, resmi rakamlara göre vaka sayısının üç yüz on üç milyonun, milyonu geçtiği, hayatını kaybedenlerin beş buçuk milyon kişiyi bulduğu ve hala devam eden salgın oldu. Bu nedenle alınan önlemler nedeniyle gündelik hayatımızda radikal biçimde değişimler meydana geldi. Çeşitli dönemler sokağa çıkma yasakları ilan edildi. Okullar kapatılarak uzaktan eğitime geçildi. Belirli yaş gruplarına sokak kısıtlaması getirildi. İnsanların topluca bulunabileceği tüm yerler kapatıldı. Bu dönemde pek çok tanıdığımız ve meslektaşımız salgın nedeniyle kaybettik. Salgının bu denli yakıcı hasarlar bırakması ve aradan geçen bunca zamana rağmen kontrol altına alınmamış olması ülke olarak bu konudaki hazırlıksızlığımızı ve yetersizliğimizi gösterdi. Tabii olarak bunun temel nedenleri hazırlıklar ve önlemler belirlenirken bilimin sesine ve halkın ihtiyaçlarına değil, egemenlerin taleplerine kulak verilmesidir. Ne yazık ki bu dönemde siyasi erk kendi öncelikleri halk sağlığının önünde tuttu. Salgınla mücadele tamamen mevcut sağlık sisteminin üzerine ve sağlık çalışanlarının omuzlarına bırakıldı. Sağlık çalışanlarımıza özverili çalışmalarından dolayı buradan bir kez daha şükranlarımızı sunuyoruz. Sürecin bilimsellikten ve şeffaflıktan uzak yürütülmesi salgının toplumsal sonuçlarını ağırlaştırdı ve süreçte milyonlarca kişi işini, dolayısıyla aşını, ekmeğini kaybetti. Bilim insanlarının yaygın test çağrılarına rağmen uzun süreli yeterli sayıda test yapılamadı. Halkın kullanımı için maske, dezenfektan, kolonya bulunamadı. Maske dağıtımı yapılamadı. Vaka ve ölüm sayıları kamuoyundan gizlendi. Sağlık çalışanları için elzem olan koruyucu ekipman sağlanamadı. Hepimizin bildiği uzun süre boyunca ülkemizde yeterli aşı getirilemedi, sağlanamadı. Bugün izlenen politika ise ölen ölür, kalan sağlar bizimle şekline dönüştü.
Tüm bu olumsuzluklara ve siyasi iradenin beceriksizliğine rağmen daha büyük kayıplar yaşanmamışsa, bu, bunu sağlık çalışanlarının özverisine, yıllardır sağlık ve sosyal güvenliğin özelleştirilmemesi için mücadele edenlere, herkes için parasız, nitelikli, erişebilir sağlık hakkını savunanların kararlı duruşuna borçlu olduğumuzu unutmamalıyız. Türk Mimar Mühendisleri Odaları Birliği, Maden Mühendisleri Odası olarak bizler de bu duruşumuzda geri adım atmadan, başta eğitim ve sağlık olmak üzere tüm kamusal hizmetlerin özelleştirilmemesi, piyasalaştırılmaması için mücadele etmeye devam edeceğimizi bir kez daha beyan ediyoruz. Değerli arkadaşlar, dünyada ve ülkemizde pandemiye bağlı değişimler yaşanırken ülkemiz için daha büyük ve daha önemli başka bir dönüşüm ve değişim yaşandı. Ne yazık ki bu dönüşüm ve değişim daha kalıcı sonuçlar bırakan, daha yakıcı bir süreç karşımıza çıkardı. yirmi dört Haziran'da yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle parlamenter sistem sona ermiş ve tüm yetki, yetkilerin tek bir kişide toplandığı yeni bir idari yapılanma inşa edilmiştir. O hal koşullarında yapılan ve sonuçları açısından en tartışmalı, yapılış koşulları olarak en antidemokratik seçimlerden biri olarak tarihe geçen seçimler ile yaşanan bu dönüşümün etkilerinin her geçen gün daha fazla ortaya çıktığını yaşayarak görmekteyiz. Ülkenin ve devletin temelini oluşturan kurumlar, kuruluşlar, yasalar, yönetmelikler bir kişinin imzasının olduğu kararnamelerle kaldırılmış, Cumhuriyet rejiminin temelini oluşturan halk egemenliği anlayışının, rejimin istikrarını sağlayacak kontrol mekanizmalarının ve hukukun üstünlüğünün ilkesinin ortadan kalkmasıyla otoriter bir tek adam rejimine rejimi yaratılmıştır. Böylece güçler ayrılığı esasına dayalı parlamenter demokratik rejim kaldırılarak yasama, yürütme ve yargı yetkilerinin Cumhurbaşkanlığında toplandığı denetlenemeyen yeni bir rejim kurulmuştur. Adına ister tek adam rejimi, ister şahsın hükümeti ne dersek diyelim. Oluşturulan rejimin adı kurumsallaşmış bir olağanüstü hal yönetimidir. Bitmeyen bir sivil darbe, bitmeyen bir karşı devrimdir. Kısacası faşistan bir yönetim biçimidir. Adına Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen değişim, Cumhuriyet'in oturmuş kurumlarının işleyişini değiştirmekle kalmadı, aynı zamanda rejimi de değiştirdi. Böylece Türkiye, Cumhuriyet'in belli bir tarihsel dönemi de sona ermiş oldu. Ülkenin adı, adı ata omurgası niteliğindeki bakanlıklar, genel müdürlükler, kurumlar, kuruluşlar, yasalar, yönetmelikler birer kararnameyle kaldırıldı. Sorumsuz bakanlar ve bakanlıklar ihdas edildi. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle tek adama bağımlı yepyeni bir idari yapılanma inşa edildi. Ancak üç buçuk yılı aşkın bir süre geçmesine rağmen sistemin denge denetim mekanizmaları ısrarla oluşturulmadı.
Yapılan değişiklikle Türk Mimar Mühendis Odaları Birliği gibi meslek örgütlerinin, emek örgütlerinin, hatta üniversitelerin kamuya ilişkin politika üreten kurul ve kurumlarda yer alması tamamen ortadan kaldırıldı, engellendi. Tek adam rejimiyle birlikte parti devleti kuruluş süreci yaşanmış, kamu görevlileri parti yöneticileri gibi, parti yöneticileri de kamu görevlisi gibi davranmaya başlamıştır. Yeni sistemde kamu kurumlarının emek, meslek örgütlerinin ve üniversitelerin yerini cemaatler almış ve bu kurum ve kuruluşlar yerine cemaatler tarafından oluşturulan politikalar yaşama geçirilmeye başlanmıştır. Bugün gelinen noktada her alanda bir istikrarsızlık, her alanda bir yönetilme krizi yaşandığı ortadadır. Değerli dostlarım, yeni rejimin en önemli gerekçesi ve vaadi olarak sunulan ekonomik büyüme ve siyasi istikrar yalan olmuş ve yeni rejimin uygulamalarının sonucu hala devam etmekte olan, halkımızı yoksullaştıran, ekonominin tüm yükünü çalışan emek sınıfların sırtına yıkan büyük finansal kriz meydana gelmiştir. Ülkenin kaynaklarını hoyratça harcayan, üretim ekonomisi yerine yandaşa kaynak aktaran, aktarmak için büyümeyi beton ekonomisinde arayan iktidar, oluşan ekonomik durgunluk ve dövizdeki anormal artışla halkımıza enflasyonu ve onun getirdiği yoksullaşmayı reva görmüştür. Bunun sonucu geçim sıkıntısı nedeniyle ülke tarihine de eşine az rastlanan aile intiharları, aile dramları yaşanmaya başlamıştır. Aslında son yıllarda ve özellikle son günlerde yaşanan olumsuzlukların temeli bin dokuz yüz seksenlere de atılmıştır. O yıllardan itibaren uygulamaya konulan ve ülkemiz kaynaklarının ulus ötesi sermayeye pazarlandığı, ayrıca Cumhuriyet'in kazanımlarının özelleştirmeye başladığı neoliberal politikalar, politikalardır. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen kararlarının uygulanması ve ülkenin ucuz emek cennetine dönüşmesinin önünü açan on iki Eylül bin dokuz yüz seksen faşist darbesi sonrası yürürlüğe sokulan neoliberal politikalarla siyasal, toplumsal ve ekonomik alanda başlayan olumsuz koşullar yıllar geçse de halkın lehine hiç değişmedi. beş Nisan bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz doksan dört ekonomik kararları ve iki bin bir krizi sonrası ülkemizi I M F direktiflerine boyun eğdiren politikalar hafızalarımızdan hala silinmedi. Kriz halkımızın aleyhine sürekli mevzi kazandı ve on dokuz yıllık A K P politikalarıyla zirveye çıktı. Bu politikalarla ülkemiz rantiye bataklığına sürüklenmiş, üretim yeteneğimiz aşındırılmış, üretim, yatırım, tasarruf politikalarının yerini tüketim politikaları almıştır. Tarım ve sanayi gibi üreten sektörler geriletilip ülke kaynakları rant dağıtım merkezli inşaat ve müteahhitlik işleriyle katma değer dışı hizmetler sektörüne yönlendirilmiştir.
Bu süreçte neredeyse özelleştirilmeyen işletme kalmamış, artık stratejik askeri savunma tesisleri, ören yerleri ve müzelere kadar her şey özelleştirilmiştir. Özelleştirilen yerlerin tamamı kayıt dışı istihdamın aracı olan taşerona teslim edilmiştir. Hatta bu süreçte özelleştirmelerle yetinmemiş, özel sektöre ait sanayi, tarım ve hizmetler sektörüne ait yüzlerce iş yeri çok uluslu şirketlerin eline geçerek geri bıraktırılmıştır. Ülkemiz böylece adeta bir sömürge devleti haline getirilmiş, bu dönemde kamu bankaları hariç finans sektörünün tamamı yabancıların yönetimine geçmiştir. Sahip olduğumuz tarım alanları nedeniyle yıllarca övünerek söylediğimiz kendi kendine yeten ülke yeteneğimizi hibrit tohumlar ve ithal tarım ilaçları nedeniyle ortadan kaldırılmıştır. Ülkemizde sembol olmuş pek çok gıda maddesi tesisi yabancı sermayeye devredilmiştir. Karayolu ulaşımı hizmetlerimiz ile çöp toplama tesislerimizin bazıları bile uluslararası sermayenin eline geçmiş ve yerli üretim yok edilmiştir. Saygıdeğer konuklar, değerli meslektaşlarım. Siyasi otorite zengini daha zenginleştiren, büyük halk kesimlerini yoksulluğa mahkum eden ekonomik politikalarını sürdürmeye devam ediyor. Kaydırıcı yaklaşımıyla yeni kaynaklar yaratıp yandaşlara aktarma modelleri oluşturuyor. Bu alandaki son yöntem Türkiye Varlık Fonu'dur. Bu yöntem ile Cumhuriyetimizin birikimi olan kurumlar Türkiye, Türkiye Varlık Fonu'na devredilmiştir. Türkiye Varlık Fonu yasasına göre şirketlerin kamu paylarının rahatlıkla satılabileceği, istenilen her kesimde zümreye aktarılabileceği, istenildiği şekilde rehin ve ipotek verilebileceği anlaşılmaktadır. Fon kapsamında kurulan madencilik ve enerji şirketleri de kamu kaynaklarını yandaşa ve yabancı sermayeye aktarmanın yeni bir yöntemi olarak karşımıza çıkmaktadır. Halkımıza en iyi ülkelerden biri olmayı hedef gösterip yetki alanlar bugünlerde siyasi ikballeri uğruna ülkenin geleceği olan değerlerini körfez şehirlerine, sultanlarına araç, mezat pazarlamanın hesabını yapmaktadırlar. Bu durum ülkemiz açısından utanç vericidir. Değerli arkadaşlar, bizi bu derin krize sürükleyen etkenler nelerdir? Cumhuriyetin onca yokluğa rağmen var edilen kamu yatırımlarının, fabrikalarının, kurumlarının birer birer özelleştirilmesidir. Uluslararası sermaye hareketlerindeki engellerin kaldırılarak ülkenin çok uluslu şirketlere ve rantiyeye teslim edilmesidir. Halkın zor durumlarda koruyarak, koruyacak olan sosyal politikaların terk edilerek eğitimin, sağlığın, sosyal güvenliğin ticarileşmesidir. Biz bu derin krize sürükleyen faktör, halkın ortak varlıklarının amaçları dışında kullanılarak egemen sınıfa aktarılmasıdır.
Saygıdeğer konuklar, çok değerli meslektaşlarım. Yaşanan kriz nedeniyle toplumsal desteğini iyiden iyiye kaybeden tek adam rejimi kendisine karşı büyüyen tepkiyi bastırabilmek için her yola başvurmaya başlamıştır. İlk olarak on beş Temmuz darbe girişimine bahane ederek OHAL'e sarılan iktidar, hayalinde olan rejimi sürekli hale getirmiştir. Demokratik seçimlerle kaybettikleri yerel iktidarları antidemokratik kayyum atamaları ile geri almışlar, baskı rejimini sürekli koruyabilmek için yıllardan beri ülke içinde ve dışında yarattıkları terör tehdidi algısını canlı tutmaya özen göstermişlerdir. Eleştirisel her türden demokratik ve meşru protesto eylemi kriminalize edilerek polis şiddetinin ve yargının hedefi haline getirilmiştir. En temel anayasal özgürlükler arasında yer alan basın açıklamaları, sosyal medya paylaşımları ve toplumsal eylemler suça dönüştürülmüş, cezaevinin kapıları aydınlara, gazetecilere ve öğrencilere sürekli açık hale getirilmiştir. Artık biliyoruzki bu ucube rejim halk için yazabileceği yeni bir hikayesi kalmamıştır. Ülkemize verebilecek hiçbir şey yoktur. Verebildikleri baskı ve zulümdür. Vaat ettikleri ise fakirlik ve yoksulluktur. Saygıdeğer meslektaşlarım, ülkede bilinçli bir şekilde körüklenen kin ve nefret tohumları toplumun tüm kesimlerine sirayet etmiş ve ülkemiz kadın cinayetleriyle çocuk tecavüzleriyle anılır olmuştur. Kadınlar toplumsal yaşamda negatif ayrımcılığa, istihdamda fırsat eşitsizliğine, yok sayılmaya, fiziksel ve ruhsal her türlü şiddete, tecavüze ve katledilmeye maruz kalmaktadırlar. Bu olumsuz koşullara rağmen tarikatlara teslim olunmuş, İstanbul Sözleşmesi bir kararnameyle kaldırılmış ve kadınların en büyük savunma silahı ellerinden alınmıştır. Kadın sorunlarının çözümü ülkenin demokratikleştirilmesi mücadelesi içinde yine kadınların kendilerinin inancı ve toplumun duyarlılığıyla sağlanacağına inancımız tamdır. Çocuklara yapılan cinsel istismar, tecavüz ve her türlü sapkınlık her geçen gün artarak devam etmektedir. Okullarda, camilerde, Kur'an kurslarında, yurtlarda, servis araçlarında ve otobüslerde çocuk istismarları had safhaya ulaşmış olup neredeyse kanıksanır hale gelmiştir. Bunun temel nedeni uygulanan eğitim sistemidir. Eğitim sistemi ve barınmanın tarikatlara teslim edilmesi, laik, çağdaş bilimsel eğitimin sistemden uzaklaştırılması her türlü sapkınlığın önünün açılmasına neden olmuştur. Tarikat ve yurtlarında yanarak ölen, başı kesilerek katledilen, öğrenciler ve sıklıkla meydana gelen intiharlar tekrarlanır hale geldi. Bizi en çok üzen ve canımızı yakan son olay, aile baskısıyla cemaat yurdunda kalan ve burada maruz kaldığı baskılar sonucu bir video ve not bırakıp canına kıyan tıp öğrencisi ardından cemaat evlerine atlamaya çalışan ve olayı dış güçlere bağlama yüzsüzlüğünü gösteren politikacıların varlığı olmuştur.
Ülkemizde merdiven altı diye tabir edilen tarikat evleri hariç devlet yurtlarının üç katı cemaat yurdu olduğu gerçeği devletin konuya nasıl baktığının açık göstergesidir. Çağdaş bilimsel eğitim isteyen, istemeyenler, ülkedeki bu manzarayı politik çıkarları uğruna oturdukları yerlerden seyrederken ahkam kesmeyi de ihmal etmemektedir. Bunlardan biri de bütün okullar İmam Hatip olmalı, Türkçe ölmüştür, herkes Arapça konuşmalı, eğitim dediğin dil eğitimidir, çocuklar teneffüste de Arapça konuşmalıdır diyebilen, diyebilme cesaretini gösteren mensupların bakanlıklarda görev aldığının görülmesidir. Saygıdeğer konuklar, değerli meslektaşlarım. Anayasanın ve uluslararası sözleşmelerin güvencesi altında olan en temel hak ve özgürlüklerimizi yok sayan iktidar, uzun süreden beri sayıyı da yargıyı da bir tehdit ve şiddet aracı olarak kullanmaktadır. Susmayanlar, boyun eğmeyenler, direnenler önce polis şiddetiyle ardından cezaeviyle yüz yüze kalmaktadır. Sosyal medya paylaşımları nedeniyle çocuklar cezalandırılmakta, bu suça ortak olmayacağız diye imza verdikleri için barış akademisyenleri yargılanıp mahkum edilmekte ve hala hakları için mücadeleye devam etmektedirler. Savaş bir halk sağlığı sorunudur diyen açıklama yaptıkları faz iki, faz üç çalışmaları yapılmadan yerli koridor ve sınır kullanımının bir halk sağlığı sorunu olduğunu topluma anlattıkları için Türk Tabipler Birliği yöneticilerine insafsızca saldırılmaktadır. Sevgili meslektaşlarım, bir ülkenin madencilik politikasının ifadesi o ülkenin maden mevzuatında hayat bulur. Ülkenin gelişmişlik düzeyi, maden kaynaklarının zenginliği ya da çeşitliliği, ülkenin kamu ya da özel sektör yatırımları açısından tercihi gibi hususlar maden kanunlarının genel çerçevesini şekillendirir. Maden yasaları sadece sektörün yasal düzenlemesine ilişkin bir metin değildir. Aynı zamanda bulunduğu ülkenin maden kaynaklarının geliştirilmesine yönelik bir politika aracıdır. Ne yazık ki ülkemizde kamu çıkarlarını gözeten ulusal bir madencilik politikası oluşturulmamıştır. Dolayısıyla geldiğimiz noktada madenlerimizin büyük bir bölümü çok uluslu şirketlerin denetimine girmiş ve ülke madenciliği sömürge madenciliğine dönüşmüştür. Saygıdeğer konuklar, sevgili meslektaşlarım, Maden Mühendisleri Odası altmış sekiz yıllık çalışmaları kapsamında ülkemiz ve yöremiz madencilik sektörüne ve politikalarına yol göstererek gerekli çalışmaları yürütmüştür. Bu kapsamda politikalar belirleyerek yol gösterici olmaya çalışmıştır. Odamız Genel Merkez'de tüm şubeleriyle birlikte madencilik politikalarına ilişkin temel başlıklar belirlenmiş ve kamuoyuyla paylaşılmıştır. Bunları bir kez daha sizlerle paylaşmak isterim. Yeraltı ve yerüstü tüm doğal kaynaklarımız gibi tarihi ve kültürel varlıklarımız da bu ülkenin zenginlikleridir. Bu nedenle madenler gibi titizlikle korunmalıdırlar. Bunun için sit alanları, milli parklar, su havzaları mutlak surette korunması gereken alanlar belirlenmeli. Buralarda hiçbir ekonomik faaliyete izin verilmemelidir.
Ülkemizde bin dokuz yüz seksenli yıllarda başlayan neoliberal politikaların sonucunda finans, tarım, hizmet ve sanayi sektörünün madencilik dahil tüm alt sektörüyle tüm doğal, kültürel ve tarihi varlıklarımız uluslararası tekellerin ve sermayenin kullanımına açılmıştır. Uluslararası sermayenin ülkemizin kalkınması için madencilik faaliyetlerini gerçekleştirdiğini beklemek ya da lehimize çalışacağını beklemek ve düşünmek mümkün değildir. Bu nedenle ülkemizin yeraltı ve yerüstü doğal kaynakları ile kültürel varlıkları ulusal çıkarlarımız doğrultusunda titizlikle korunup halkımızın refahı ve kalkınması için değerlendirilmelidir. Maden mühendisliği bilimi yaşanmış ve yaşanması mümkün sorunları çözecek bilgi birikimine ve teknolojiye sahiptir. Ancak yaşadığımız süreçte çevresel sorunları ve toplumsal duyarlılıkları dikkate almadan madencilik faaliyetlerini sürdürmek de olası değildir. Ülkemizin hiçbir yerinde çevresel sorunlara neden olacak, yöre halkının kabul etmediği madencilik faaliyetlerinde bulunmamalıdır. Bu husus sadece madencilik sektörü için değil, tüm ekonomik faaliyetler için geçerli olmalıdır. Her şeye rağmen madencilik yapılsın düşüncesi ne kadar yanlış ise hiçbir şekilde madencilik yapılmasın düşüncesi de en az o kadar yanlış ve tehlikeli bir yaklaşımdır. Dolayısıyla yapılacak tüm ekonomik faaliyetlerde kamu yararı öncelenmeli, toplumun gelişimi ve halkın refahı ön planda düşünülmelidir. Bu bağlamda odamız, ülkemizdeki tüm madencilik faaliyetlerinin kamu yararını ve ülke geleceğini gözeten, gözetecek biçimde planlanmasını, tüm stratejik madenlerimizin kamu eliyle işletilmesini, maden işletmelerinde kamu denetiminin sağlanmasını, madencilik faaliyetlerinin doğal ve doğal yaşama uygun biçimde yürütülmesini savunmaktadır ve savunmaya devam edecektir. Saygıdeğer konuklar, sevgili meslektaşlarım, meslek alanlarımıza ve TMMOB'a bağlı olan odalar örgütlülüğüne yönelik A K P iktidarının saldırgan tavrı bu dönemde de artarak devam etmiştir. TMMOB ve bağlı odalar, insan kaynaklarımızın, kültürel varlıklarımızın ve tüm yeraltı ve yerüstü zenginliklerimizin rant ve çıkar çevreleri için değil, ülke ve halk yararına değerlendirmesini talep ettiği için toplumsal alanda hukukun çiğnenmesine, özgürlüklerin kısıtlanmasına, laikliğin ortadan kaldırılmasına, eğitimin muhafazakarlaştırılmasına karşı gösterdiği mücadele için hazırladığı bilimsel raporlarla kamuoyuna yönelik yaptığı açıklamalarla yağma, talan ve rant uygulamalarına karşı çıktığı için siyasi iktidar tarafından baskı, sindirme, yıldırma ve kapatma tehditleriyle karşı karşıya kalmıştır. Bu genel baskılara ek olarak odamız üzerindeki baskılar da son on yıldır artarak devam etmektedir. Bunun en son örneklerinden biri de şube olarak yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz. Bilindiği gibi mülkü Türkiye Taş Kömürü'ne ait olan olup elli sekiz yıldır odamız huzurlarında tahsis edilmiş bina Millet Kıraathanesi yapılmış Yapılıp sözüm ona halka açma bahanesiyle el konulmak istenmiş olup süreç devam etmektedir. Bina T T K'nın borçları karşılığında Milli Emlak'a devredilmiştir. Konuyla ilgili mücadeleden asla vazgeçilmeyecektir. Konuyla ilgili Zonguldak halkına bize destek veren, desteklerini hiç esirgemeyen basına ve basın emekçilerine teşekkürü burada bir borç biliyorum. Bu arada şunu da açıkça söylemek istiyorum. istiyorum. Planladıkları şehirde liman doldurup şehire kat, katmayı sözüm ona şehrin önünü açmak olarak düşünen aymazların olduğunu, yine planlarında maden mühendislerinin ikamet ettiği binanın bulunmaması, ancak bunun yanında eski polis lojmanlarının olduğu bina yerine ve mevcut adliye binasının olduğu alana lüks otel inşaatı projelendiren beton sevenlerin ve rant yaratma sevdalarının olduğunu ibretle izliyoruz. Onlara tavsiyemiz mutlaka betonla buluşacak, buluşacaklarsa dillerine doladıkları lavar sahasında kültür, sanat ve kongre merkezi inşa etsinler. Taşla, toprakla doldurdukları yeraltı sularını açığa çıkarıp değerlendirsinler. Bizler de kendilerini avuçlarımız patlayıncaya kadar alkışlayalım. Değerli meslektaşlarım, böylesi bir ortamda uzman kuruluş olan odamız, mesleğin ve meslektaşın sorunlarını ülke sorunlarına ayırmadan, bilimin ışığında, emeğin ve halkın yanında çalışmalarını yürütmüş, her türlü baskıya ve karalama kampanyasına karşı geçmişte vermiş olduğu demokratik ve onurlu mücadeleye gelecektir ve vermeye devam edecektir. Mesleki alanda onlarca bilimsel ve teknik etkinlik yapmış bir şube olarak üyeye dokunmak, onların mesleki sorunlarına çözüm üretmek, mesleki gelişimlerini sağlamak asli görevimiz arasındadır. Odamız tarafından geçmiş dönemlerde düzenlenen kongre, çalıştay ve eğitimlerin yaşama geçirilmesinde emeği geçen şube yönetim kurulu üyelerimize, yürütme kurulu üyelerimize, bilim kurulu üyelerimize ve tüm komisyon üyelerimize ve geçmiş dönemde yönetimde bulunmuş yönetim kurulu üyelerine ve değerli başkanlarımıza bizlere bu onuru yaşattıkları için sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlar, TMMOB Maden Mühendisleri Odası olarak ülkemizde kentlerimize, madenlerimize, doğal ve kültürel varlıklarımıza sahip çıktık. Varlıklarımızı ve değerlerimizin rant ve çıkar çevreleri için değil, ülke ve halk yararına değerlendirilmesini istediğimizi söyledik. Ülkemize, halkımıza, özgürlüğe, eşitliğe, barışa, demokrasiye sahip çıktık, çıkmaya devam edeceğiz. Bu değer, bu değerler doğrultusunda her zaman söyleyecek sözümüz olduğunu burada bir kez daha yinelemeyi borcumuzun borcu biliyoruz. Sevgili arkadaşlar, değerli meslektaşlarım. Hepimiz biliyoruzki Zonguldak deyince akla ilk gelenler taş kömürünün varlığı ve Türkiye Taş Kömürü Kurumu'dur. Türkiye Taş Kömürü Kurumu her dönem politikacıların dilinde malzeme olmaktan kendini kurtaramamıştır. Dönem dönem zarar ediyor gerekçesiyle tasfiye gündeme gelse de yıllar içinde küçültülerek ve kendi imtiyaz sahaları özel sektöre devredilerek yaşamaya, yaşamını sürdürmeye devam etmiştir.
Kurumun üretimi artıracak koşulları sağlayacak yatırımlara ihtiyacı olduğu hepimizin malumudur. Yatırımların sadece kurum bünyesinde ocakların idaresi için olduğu kadar kendi ürettiği kömürlerle kok üretme projesi mutlaka hayata geçirilmelidir. Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nun üretim politikası özellikle koklaşabilir metalurjik kömürler için demir çelik fabrikalarına yönelik olmalı ve enerji santralleri için üretilen kömürleri değerlendireceği bir enerji santrali yatırımına yönlendirilmelidir. Ayrıca bir gram kömür üretmeden Amasra B sahasını elinde tutup yıllardır taahhütlerini yerine getirmeyen şirketin sözleşmeleri feshedilip saha gerçek sahibi olan Türkiye Taş Kömürü Kurumu'na teslim edilmelidir. Son zamanlarda Üzülmez bölgesinde üretilen kömürlerin tümeral olarak enerji santraline verildiği bilinmektedir. Bizlerce stratejik önemi olan taş kömürünün bugün karlı görülen ve santral yakıtı olarak kullanılmasına doğru bir yaklaşım ol- olmadığını yetkililere anımsatmayı tarihi bir görev biliyoruz. Ayrıca arkadaşlar kurum içinde görevde yükselme sınavları yapılmış ve üyelerimizin bir bölümü bu sınavlara iştirak etmiştir. Bilindiği gibi kamu kurumlarında yapılan yazılı sınav arkası mülakatlar düzenlenmektedir. Mülakat sisteminin kayrımcılığı, ayrımcılığı, partizanlığı, dolayısıyla liyakatsizliği açığa çıkardığını yaşanmış tecrübelerden biliyoruz. Bu nedenle adalet dağıtmayan bu sisteme şiddetle karşı çıktığımızı ve kamudan kaldırılması gerektiğini söylemek istiyorum. Saygıdeğer arkadaşlarım, sözlerime son vermeden önce izin verirseniz bir dönem niteliklerimizi almak istiyorum. Zonguldak Şubemiz olarak kırk altıncı dönemde önemli kayıplar yaşadık. Bazılarının odamızda görev aldığı değerli meslektaşlarımız Tarık Demirel, Nusret Öztürk, Mahmut Koltuk, Abdullah Erişkin, Muammer İnan, Arda Oktay, Ziya Yaman ve Hakan Yıldız arkadaşlarımızı sonsuzluğa uğurladık. Odamız bu arkadaşlarımızın isimlerini Madenciler Bayramı etkinliklerine vererek kendilerini anmayı görev bilmiştir. Kendilerini saygıyla ve özlemle anıyoruz. Değerli arkadaşlar, insanca yaşayabileceğimiz bir Türkiye ve dünya umuduyla hepinizi kırk altıncı dönem yönetim kurulu adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.